Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Falınıza başlıyorum sevgili oğlaklar. Düşünen bir kadın enerjisiyle başladık. Düşünen bir kadın var, anaç yürekli. Üç ayrı yolum var, sevinç gözyaşım var. Bir yolculuğa çıkabilirsin. Kaplumbağa çıkmış, müjdeli haber dedi. Yazın olacak o müjdeli haber. Çok büyük müjdeli bir haber geliyor. Bir de küçük bir atınız çıkmış. Artık bir muradınızın olma vakti gelmiş oğlaklar. Muştu müjde var size. Ve kafa karışıklığınız var ve bir yoldan gelecek haberle bir yola gidiyorsunuz. Ama sevinç gözyaşıyla da geri geleceksiniz. Bunu söylemeden geçmeyelim. Bütün dilekleriniz kabul oluyor. Burada da bir balon şekli çıkmış. Yeni insanlarla tanışma, yenilikler ve yürek şekli çıkmış. Böbrek şekli. Bu da böbreklerinize biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini, bu konuda sıkıntı yaşayabileceğinizi gösterdi sevgili oğlaklar. Balığınız, kısmetiniz çok açık. Muradınız da şaha kalkmış olacak dedi. Ve burada Yunus balığı çıktı. Özellikle iki ayrı Yunus balığı var sevgili oğlaklar. Biri erkeğe çıktı, biri de bayan için sanki. Çift olarak çıktı. Çifte şans, her şeyin çifter çifter gelmesi var. Zafer kartı geldi sevgili oğlaklar. Zafer sizin oluyor düşmanlara karşı ve inan. İnancın kılıcın önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak dedi. Nefes al, nefes al ve bir konuda meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, neşeyi ve de güzel haberi alıyor ve güzellik yaşıyor. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin her alanına yansımasını izle. Değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler senin hayrına sevgili oğlaklar dedim. Burada da yeni sorunları iyileştirme var. Aşk hayatınız anne babanızı kovduğunuzda fayda sağlayacakmış. Buradan da alalım. Keter dedi. Taç maneviyat, keder ve üzüntü ama bu geçici bir şey. Son bir de bunu açalım. Cesaret edemezsen seni üzen ya da kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde azına razı olmak pahasına cesaretten çekinme dedi. Böyle güzel bir enerji geldi. Umarım mutlu olursunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu kalın, sevgide kalın. Görüşürüz.